Ve oturum izni versek hangi ülkede hangi işi yapmak isterdiniz, niçin?
Yani Almanya'da çöp kutusu olmak isterdim muhtemelen.
Tişörtünde de Berlin yazıyor. Gerçekçi bu arada. Yalan söylemiyor olabilir.
Bu harbi inanmış. Bu soruyu bekliyormuş sanki yıllardır.
Sonuçta burada düzgün bir meslekten daha iyi geliyor bana. Çöp kutusu her zaman. İçimi boşaltmak istemiyorum. Silivri'de görüşmeyelim yani.
Ne olursa olsun hiç fark etmez yani. Paket falan da olabilirim, sıkıntı değil. Yeter.
Almanya'da önemli değil ya. Suriye falan da olur, daha iyi bence.
Valla Almanya'da yapmak isterdim. İmamlık yapmak isterdim. Oradaki kuytu köşelerdeki gençlerimize hitap etmek isterdim. Ve en güzel bir şekilde onlara dini boyutları en güzel şekilde üst safhalarda anlatmak isterdim gerçekten.
Ee, Almanya'da bulaşıkçı olmayı yani tercih ederdim.
Oğlum ne bu Almanya merakı ya?
Bir Almanya sevgisi var evet.
Ben. Neden? Türkiye'de doktor olmaktansa Almanya'da bulaşıkçı olmayı tercih ederdim.
Abo.
Ben de öyle Amerika'da bir kafede falan ta- çalışmayı tercih ederdim. Burada bir öğretmen falan olmaktansa.
Çünkü maaşlar çok düşük yani hiçbir şekilde yetmiyor.
Her
<laughs> Alt yazıda çüğ yazdı.
Ya <laughs> Çüğ. Laf kesişi.
Niye alt yazıyla izliyorsun değil mi?
Yani hiçbir şekilde yetmiyor.
Her şeyin fiyatı o kadar fazla ki her şeyin fiyatı uçmuş durumda.
Almanya garsonculuk. Burada çok iş bulmak zor. Bir de garsonlukta hep deneyimli arıyorlar. Lise mezunuyum, iş bulamıyorum.
Ben Amerika'da NASA'da çalışmak isterdim.
Ha işte şöyle bir şey ya, helal.
Öyle astronomiye, uzaya ilgim var.
Amerika'da yapmak isterdim. Amerika'da normal bir iş. Yani simit satsak bile geçimimizi sağlarız.
Abi ben de
Abi bizim vizyon geliştirmemiz lazım arkadaşlar.
Abi herkes niye ma ya tamam haklılar.
Yani, tamam, eyvallah.
Çoğu kişi maaşlar hakkında haklı da.
Haklılar.
Tek iş maaş mı?
Ama olaya sadece para endeksli bakmamak lazım abi. Yani bu çocukların, bu gençlerin hayallerini de öldürmüşler amına, öldürdüler yani. Bu nasıl bir şey bu abi ya? Adam çöpçü olmak istiyor, adam garson olmak istiyor, adam ne bileyim.
Evet. Sosyal statü falan umru değil. Sadece maaşımı alayım geçeyim diyor.
Hiçbir şey değil.
Almanya'da galerici falan olurdum.
Neden?
Abi seviyorum arabaları falan.
Ee, Türkiye dışında her yer olabilir.
Özlemez misin Türkiye'yi?
Yok. <laughs> Özlemem. Dışı, sadece buradan gideyim yeter bana bence.
Amerika'da yazılım mühendisliği. Ee, geleceği var o yüzden.
Türkiye'de de yapabilirsin.
Türkiye'de eğitim bitti abi. Artık yaşama fırsatı sunulmuyor bize.
Ben Londra'da moda tasarımı okumak isterdim. İlgileniyorum. <laughs> Seviyorum evet.
Amerika isterdim herhalde.
Yani ülke dışı olsun, gerisi mühim değil.
Amerika yazılım mühendisliği. Yani Türkiye'nin durumunu herkes biliyor. Yani orada bulaşıkçı da olurum ama burada yazılım mühendisi olmam. Saçmalık burası.
Los Angeles'ta kumarhane sahibi olurdum.
Neden?
Oha.
Para var.
Kral raconu koydu.
Yani Norveç'te
Oha, para var dedi bir de. Yani.
Bir meslek isterim ama meslekten emin değilim. Ama Norveç.
Size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek hangi hangi ülkede hangi işi yapmak
Hadi haydi. <laughs> Hiç düşünmedi bile.
istersin?
Garson. Bulaşıkçılık.
Abi valla
Almanya'da ev silerim.
Abi ben herhalde İngiltere'de futbolcu olurum.
Abi valla ben de İngiltere'de ev eve böyle hem hizmetçi olarak giderim.
Ben Amerika'da bulaşıkçı olurum.
Ya benden çaldın. Çünkü ülkemiz
Adam hayalini çaldı, hayalini. Benden çaldın diyor.
muhteşem. <laughs> Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu abi.
Abi telefonunu çıkar da görek yani. Biz nerede inanalım telefonun olmadığına?
Abi e çıkar telefonunu. Çıkar. Kameran var. Kameran var.
Nereden inanalım?
Güneş gözlüğün var.
Kamera abi.
Güneş gözlüğün var abi. Gözlük kaç para?
Nasıl taşak geçiyorlar.
Abi? Gözlük kaç para? Bak Nike giymişsin abi.
Kaç para?
Nike. Nike giymişsin.
Paralar inmedi hala.
Konuştu, doları düşürdü. Siz hala beğenmiyorsunuz. Eskiden var mıydı bu içecekten abi?
Abi eskiden fırın bulabiliyor muydunuz? Fırın var mıydı?
Markete e, garsonlar bile üniversite mezunu.
Evet.
Abi eskiden yağ kuyrukları vardı.
Şu an Almanya ekonomik olarak çok
on iki yaşında çocuk niye bunları konuşuyor ya?
Bilmiyorum abi. Ya, <laughs> Ne oldu bize lan harbiden?
Ne oldu abi bize?
Ulan ben o yaşta Ultima Online'da Steve arıyordum amına koyayım ya.
Vallahi ben on- on iki yaşındayken konuştum
Yani olması gerektiği konu oydu yani. Google'a pipi falan yazıyordum. Bir şeyler yazıyordum. Ne bileyim farklı şeyler peşindeydik ya.
Gelişmiş bir ülke olduğu için ve mühendislik Almanya'da ileri seviyede olduğu için mühendisliği seçerdim.
Nerede hangi iş yapmak isterdim?
Kaliteli.
İlk önce Avrupa'yı sonsuz seçerdim. Neden dolayı?
Abi sen bu cennet vatan varken gider misin yurt dışına?
Bak geldiler gene. Kula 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 diye geldiler.
Ya tam toksik troller ya.
Aynısını söyledim. Türkiye cennettir. Türkiye şartlarından dolayı yaşamak istemiyor.
Telefonunuzu çıkarın.
İlk fırsatta yurt dışına çıkmak istiyor. Acaba neden?
Acaba neden?
Türkiye çok güzel, şükren şükren.
Türkiye'nin güzel olduğundan dolayı kıskanıyorlar Türkiye'yi.
Türkiye'yi herkes kıskanıyor değil mi?
Herkes çok kıskanıyor.
Aynen.
Sor bak, git yurt dışına nerede yaşamak istersin diye sor. İlk Türkiye diyecekler abi.
Abi telefonunu çıkarır mısın?
Telefonu çıkaralım.
Dayıyı niye trollüyoruz oğlum? Dayı bir şey yapmadı ki ya.
Oğlum dayı zaten aynı şeyleri söyleyecekti. Ağzına sıçtınız adamın ya.
Abi bu çocukların şapalak
O zaman şöyle yapalım.
Hayır, onu taklit diyorlar işte.
Ya oğlum, tamam da dayı belki bunu istemiyor yani.
Hayır hayır.
Çok bodoslama girdiler.
Oğlum dayı, dayı zaten onu söylemiyordu ki. Dayı normal ben Türkiye'nin dışında yaşamak istiyorum diyordu.
Evet,
Çocuklar saldırdı.
Bir de hayat şartları kötü diyorsun. Abi eskiden var mıydı bu telefon?
Ha, bak tamam tamam anladım şimdi espriyi. Tamam. Çocuklar da makara geçiyormuş tamam.
Ya makara da abi biraz saygısızlık yani.
Abi cebinde iki milyarlık telefon var. Eskiden var mıydı bunlar? Beğenmiyorsun.
iki milyarlık değil dört bin T L oldu.
Yılbaşından sonra dörte katlandı.
dört milyarlık telefon var hala kötü. Bir de hayat şartları kötü diyorsun abi.
Katılıyorum sana.
Fransa'da topçu olmak isterdim. Güzel yeteneğe sahip, güzel bir tekniğe sahip bir futbolcu olmak isterdim.
Türkiye'de de olabilirsin.
Ee, Türkiye'de imkanlar el vermiyor. Şu an neredeyse hepsi torpil ile.
Türkiye'mden başka hiçbir yerde bir işi yapmak istemem. Atam vatanım bayrağım gerisi teferruat. Ulan şu atama bayrağıma kimse bir şey diyebilir mi be? Hani <laughs> anlarsın ya Karadeniz.
<laughs> Kadın çok tatlı konuşuyor.
Harbi vurduğunu oturtur bu teyze.
Anlarsın ya. Amına korum ortalığına.
Türkiye'mden başka hiçbir yerde bir işi yapmak istemem. Atam vatanım bayrağım gerisi teferruat. Ulan şu
Buradaki bayrağı da evet gözüküyormuş lan, ben kameram var sandım.
atama bayrağıma kimse bir şey diyebilir mi be? Hani <laughs> anlarsın ya Karadeniz kadınını.
Ben ee, Rusya. Kesinlikle Rusya.
Abi telefon
Aa geldiler gene amına koyayım.
görebilir miyiz? Abi, abi ben gördüm abi burada. Abi.
Rusya'da ne iş yapmak isterdin?
Bu telefon dört milyar.
Abi dondurma. Eskiden dondurma var mıydı?
Sen dondurma yiyebiliyor musun?
Ba evet.
Bak hem de çikolatalı çikolatalı.
Abi sen eskiden yoktun ki, nasıl yiyeceksin?
Evet.
Arkanda can
Ben ben belki yurt dışını seviyorum.
Büyük ihtimalle yani fix olarak Amerika. Amerika'da gastronomi okuyup o işi yapmak isterim. Çünkü gerçekten yemek yapan şeflerin çok fazla para kazandığını biliyorum.
Arkadaşlar gülüyoruz ediyoruz ama bu, bu değişmesi lazım artık bir şeylerin. Yani gerçekten bu kadar umudu kaybedip bu kadar hayallerinin peşinden koşma kısmından vazgeçen bir genç kitle var görüyorsunuz. Hepiniz belki de bunlardansınız. Bu motivasyonun terse dönmesi gerekiyor. Ben bu ülkeye katabileceğimi katacağım diyebilmeli gençler artık. O umut ışığını, o böyle hani beyaz bir ışık çıkar ya böyle huuu diye, o kafayla yürümesi gerekiyor gençlerin. Bakın bunun on sene on beş sene sonrası çok farklı olur. Acilen sarı girmen lazım mı dedi lan o.
Ee, Tukan abi.
Işığı sen tut bizi. Nasıl tutayım amına koyayım? Al flaşımı açayım. Efendim.
Şey bu. Bir dakika sen söyle de.
Ne söyle?
K- Şey karınca çiftliğime bir şey olmuş da.
Ya olsun oğlum, ne yapayım şimdi? O... Aynı anda iki yayın yapıyorum amına koyayım.
Onun için söylediler. Evet evet.
<laughs> Dırlandık. Bir dakika dur bakacağım, merak ettim.
Ne olmuş durumda?
Gelmiş şu an sanırsam.
Hiçbir şey yok oğlum, aslan gibi yayın devam ediyor.
Ama yani bu- var ya ya hayvan gibi yazdılar bir dakika.
Ya bu şey.
Wireless'tan yayın yapmazsın arkadaş.
Biliyorum.
Ben e, Avusturya'da, Almanya'da akademisyenlik yapmak isterdim açıkçası. Zaten hedefim akademisyen olmak.
Türkiye'de yaşamak isterdim, Türkiye'de çalışmak isterdim. Kendi memleketim, kendi vatanım.
Biraz ekonomimiz kötü.
Yok, kötü değil. Alışveriş merkezlerine bakın. Full herkes halinden memnun.
Ee, şahsen ben Amerika gibi bir yerde dolar üzerinden maaş alıp oyun
Altyazı trip atmış adama.
<laughs> ne, ne görmedim lan dur.
Kazandığını biliyorum.
Ben e, Avusturya'da, Almanya'da akademisyenlik yapmak isterdim açıkçası. Zaten hedefim akademisyen olmak.
Türkiye'de yaşamak isterdim, Türkiye'de çalışmak isterdim. Kendi memleketim, kendi vatanım.
Biraz ekonomimiz kötü.
Yok, kötü değil. Alışveriş merkezlerine bakın. Full herkes halinden memnun.
Çeviren triggerlanmış.
Ee, şahsen ben Amerika gibi bir yerde dolar üzerinden maaş alıp oyunculuk gibi bir işte yürümek isterdim. İşte ne bileyim film veya dizi sektöründe yer almak isterdim.
Ben de Almanya'da yazılımcı olmak isterdim.
Sevmeden sevdim demem. Haksızlığa gelemem. Bir Atatürk tokatı bir de Cumhuriyet. Allah yarattı demem. Karadeniz kızıyım, buranın yıldızıyım. Dosta var, düşman da var. Ben babamın kızıyım. Hepiniz Allah'a emanet olun yavrularım.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.